Sınavın en zor sorularından biri. Güzel bir soru, farklı bir soru ama sınav şartlarında bu sorudaki fark edilmesi gereken yerleri fark edip sonuca gitmek çok zor. Logaritmalı kümeler verilmiş ve bu kümelerle ilgili bakın 3 tane ve kümenin içindeki sayılarla ilgili bilgi var. Aslında bu kısıtlamalar çok zekice seçilerek, ayarlanarak A, B, C'de tek türlü belirlenebilir hale getirilmiş. A, B, C'yi bulmak da yetmiyor. Sen bir de kare al demişler. Buna gerek yoktu yani A, B, C, D'yi bulduktan sonra direkt onunla ilgili bir şey sorulabilirken bir de kare aldırtıp, gerçi görüntü olarak da simetrik işte A artı B artı C artı D, sonra bunların kareleri toplamı, yani görünüm olarak da hoş görünüyor aslında ama bunların karelerini de aldırtıp toplamı sorulmuş. Şimdi burada bu 2'nin 1 bölü 2'nin hiçbir anlamı yok. 3'e 1 bölü 3 de olabilirdi. Direkt 10 tabanında da olabilirdi. Şunları bir atalım. Soruya hiçbir etkisi yok bunların. Buradaki anlamlı olan şu 1 bölü 2'nin bunu eksi yapması aslında burada. Bunlar eksi. Dediğim gibi taban hiçbir işe yaramıyor. Şimdi bu koşulları sağlamaya başlayalım. A kesişim B 3 elemanlı olacak. Yani şunlardan 3 tanesinin birbirinin aynı olması lazım. Şimdi burada şunu düşünmek lazım. Sınav esnasında tabii kolay değil. A'yı ben B üzeri eksi 1 seçersem, yani şunun yerine B üzeri eksi 1 yazdığımda bu ne olacak? Eksi 1 de başa alırsam eksi logaritma B olacak. Yani bakın şu şuna eşit oldu. O zaman birer eleman şu an ortak oldu. Biz bunu 3 yapacağız. Yine burada da A yerine ben B üzeri eksi 1 yazarsam eksi 1 başa geldiğinden şu eksi gidecek. Bu neye eşit olacak? Logaritma B olacak. Eksiler birbirini götürdü. O zaman bu da bakın buna eşit oldu. Bu da buna eşit olmuş oldu. Yani şu an A kesişim B'nin iki elemanı var. Bunu ben nasıl sağladım? A eşittir B üzeri eksi 1 seçerek sağladım. C eşittir D üzeri eksi 1 seçsem bakın bunlar ve bunlar eşit olacak. Dolayısıyla 4 tane ortak eleman olacak. O zaman burada farklı bir şey yapmam lazım. Logaritma C eksi logaritma C. Logaritma C 0 olursa 0 eksi 0 yine 0. Yani eksi 0'ı etkilemiyor. O zaman logaritmayı ben nasıl 0 yaparım? C yerine 1 yazarak. C yerine 1 yazdığımda bu 0 oldu. Bu da 0 oldu. Ve ne oldu? 3 elemanları ortak oldu. Yani şu şartı ben uygun değerler girerek sağladım. Şimdi ikinciye bakalım. A çarpı B çarpı C çarpı D. A yerine ben B üzeri eksi 1 yazarsam, yani 1 bölü B yazarsam bunlar gidecek. C zaten 1. Demek ki D buradan direkt çıkıyor. D 7 bölü 5. A artı B. A yerine 1 bölü B yazıyorum. C 1'di. 1 ile 7 bölü 5 şurada toplarsak C artı D'yi ne olacak? 5 kere 1 5, 7 daha 12 bölü 5 olacak. Eşittir 38 bölü 5. 38 bölü 5'ten 12 bölü 5'i çıkardım. Ne oldu burası?
26 bölü 5 oldu. 26'da 5 5 kere var. Yani ben bunu 5 artı 1 bölü 5 olarak yazabilirim. Aynen B artı 1 bölü B gibi. Demek ki B de 5. A bunun tersiydi çarpmaya göre. A 1 bölü 5. O zaman hepsini bulduk ama bunları bulmamız yetmiyor. Soruyu yazan bile demiş ki bunların karelerini al. A'nın karesi 1 bölü 25. B'nin karesi 25. C'nin karesi 1. D'nin karesi de 49 bölü 25. Şunlar zaten 50 bölü 25 2 yaptı. 26'yı 2 eklersek sonuç 28.